Çin Halk Cumhuriyeti'nin Wuhan kentinde ortaya çıkan ve kısa sürede küresel bir nitelik kazanan yeni tip koronavirüs, tüm zamanların en büyük salgın tehditlerinden biri haline geldi. Koronavirüs sürecinde Türkiye'de tüm dünyaya örnek olan şeffaf ve etkin bir mücadele yürütülerek normalleşme adımları atılmaya başlandı. İşte kontrollü sosyal hayat, hep birlikte tedbir kapsamında kurslarda atılması gereken adımlar. Kurslarda görünür yerlerde Covid-19 önlemleriyle ilgili bilgilendirici afişler asın. Kurs girişinde ve kurum içinde uygun yerlerde el antiseptiği bulundurun. Başta derslikler olmak üzere kurslarda kullanılan bütün birimleri en az 1,5 metre sosyal mesafe olacak şekilde düzenleyin. Her türlü faaliyet öncesinde ve sonrasında temas edilen yüzeylerle kullanılan araç gereçleri dezenfekte edin. Kurslarda ve araçlarda tıbbi maske, kolonya, antiseptik ve dezenfektan ürünler bulundurun. Herkesin tıbbi maske takmasını sağlayın. Kullanılmış maskeleri ağzı kapaklı çöp kutusuna atın. Kurs bünyesinde bulunan kantin, büfe, çay ocağı gibi yerlerde tek kullanımlık bardak, tabak ve benzeri malzemeler kullanın. Kurslarda ve eğitim araçlarında ateş ölçer bulundurun. Eğitim personelinin ve kursiyerlerin ateşini mutlaka ölçün. Hastalık belirtisi gösteren kişilerin en yakın sağlık kuruluşlarına ulaştırılması için gerekli tedbirleri alın. Kursiyerleri ders aralarında toplu halde bir arada bulunmamaları hususunda bilgilendirin. Kursiyerleri uygulama eğitim alanlarına toplu olarak götürmeyin. Toplu olarak götürülmesi gereken durumlardaysa servis yapılacak araca kapasitesinin yarısı kadar kursiyerin binmesini sağlayın. Motosikletle iş makineleri uygulama eğitimi ve sınavlarında kursiyerlere kendilerine ait kask, baret, eldiven, kulaklık, kolluk, dizlik, yelek gibi malzemeleri kullandırın. Bakanlığımız ve Sağlık Bakanlığı tarafından Covid-19 kapsamında gönderilen talimatlara harfiyen uyun. Unutmayın, koronavirüs aldığımız tedbirlerden daha güçlü değildir.